Beni seviyorsan seni sevmeme izin ver. <laughs> Neyse izin verdi. Hemen alalım bir. Yap. Şimdi en sevdiğim. Lan kaçma. Gel buraya. Çapkın, izleyenleri seviyor musun? Seviyorsan kafanı yukarı aşağı salla. Evet arkadaşlar. Sizi çapkın çok seviyormuş. Gördüğünüz kafasını salladı. Bir şunu alayım. Çapkın, sen bir daha video çekmemi istiyor musun? İstiyorsan seni se sevmeme izin ver. Evet istiyormuş. Çapkın, kafese girmek istiyor musun? Ya o zaman istiyorsan seni sevmeme izin ver. Evet, kafese